Sevgili dostlarımız, Yerli ve Milli Projeler kanalımızdan herkese merhaba. Temeli 18 Mart 2017'de atılan 1915 Çanakkale Köprüsü ve Otoyolu projesinde sona gelindi. Açılışa 10 günden az bir zaman kaldı. Açılışa hazır olan köprüde son zemin çalışmaları ve son küçük detaylar yapılıyor. Bu arada henüz kanala abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi kitap açılsın ve yeni bölümümüz başlasın. Köprünün temelinin atıldığı tarihi hepimiz hatırlıyoruz. Sisli ve fırtınalı bir havada köprünün temeli Başkan Erdoğan tarafından 18 Mart 2017'de atılmıştı. Bu muhteşem köprünün inşaatına salgın koşullarına rağmen hiç ara verilmedi. Bu muhteşem uzunluktaki köprü sadece 4 yıl gibi rekor bir sürede tamamlandı. Çanakkale Köprüsü yap işlet devret modeliyle yapıldı ve 3 milyar 100 milyon euroya mal edildi. Malzeme, işçilik, sağlamlık ve tasarımıyla fark yaratan köprü, ileri mühendislikle büyük bakımları yapılmadan tam 100 yıl kullanılabilecek. Bu süre daha sonra rutin bakımlarla uzayacak. Üstelik şimdiden dünyanın ilkleri arasında yerini aldı bile. Şimdi de köprüyü ileri mühendislik açısından inceleyelim. Devasa köprünün ortasında bulunan 9 metrelik boş alan hepimizin dikkatini çekmiştir. Peki bu boşluk ne işe yarıyor? Buradan tren yolu geçeceğini zanneden kişiler maalesef yanılıyor. Bu boşluk rüzgarın etkisini azaltarak köprüde güvenliği üst noktaya taşıyor. Deprem riskine de karşı kule temelleri çelik kazıklarla güçlendirildi. Tonlarca ağırlıkta beton batırma kesonlar köprü yapımında kullanıldı. Bu köprünün iki yakayı birleştirme süresi sadece 6 dakika olarak hizmete girecek. 1915 Çanakkale Köprüsü hizmete alındıktan sonra feribotla saatler alan seyahat süresi 6 dakikaya inmiş olacak. Böylece her yıl zaman ve akaryakıttan toplam 567 milyon tasarruf sağlanacak.
Projenin etki alanındaki bölgeye katacağı ekonomik katkı yaklaşık 225 milyar lira değerinde. Bu uzunluktaki köprünün ne zaman açılacağını sorduğunuzu duyar gibiyim. Gelelim sorunuzu cevaplamaya. 1915 Çanakkale Köprüsü'nün açılışına sadece günler kaldı. Aylardır heyecanla takip ettiğimiz projede sona yaklaşılması hepimizi gururlandırıyor. Dünyada ses getiren belgesellere konu olan köprü, Avrupa'nın da en uzun köprülerinden biri olacak. Portekiz'de bile gazete manşetlerinde Türkiye'nin yeni incisi olarak tanıtıldı. Limak Holding Başkanı açılış gününün belirlenmesi için yetkililere hazırız mesajının gönderildiğini bildirdi. Köprü geçiş ücretleri de devletin sübvanse edeceği ilan edildi. Birkaç haftalık zamandan sonra yeni ve çok önemli bir eser daha hizmete açılacak. Türkiye, salgın döneminde de altyapı yatırımlarının tamamlanmasına önem verdiğini gösterdi ve başlanan projelerin tamamlanması için büyük gayret gösterildi. Tarihi tecrübeler itibarıyla farklı alanlarda Avrupa ülkeleriyle kıyaslanmaya alışkınız. Bu sebeple altyapıyla ilgili projeleri ve sonuçlarını da genel olarak bu ülkelerdeki gelişmelerle karşılaştırmamız yerinde olur. Bu da Türkiye lehine hayret verici sonuçları görmemize imkan verecektir. Türkiye'nin altyapı projeleri Amerika Birleşik Devletleri ile mukayese edildiğinde de benzer bir tablodan bahsediliyor. Elbette bunu Batı dünyasının çöküşüyle ilişkilendirmek gibi bir kolaycılığa kaçmayacağız. Fakat Türkiye'nin atılımlarının göz doldurduğunun altını da çizmemiz gerekir. 3 milyar euro maliyet hedefiyle yola çıkılan köprü ve otoyol projesinin pandemi etkisi ve emtia fiyatlarında artış gibi nedenlerle 3,1 milyar euroya tamamlandığını söyleyebiliriz. Köprünün ortasında bulunan 9 metrelik boş alan rüzgarın etkisini azaltarak güvenliği sağlıyor. Kule uzunluğu 318 metre ile asma köprüler arasında en uzunu ve kule yüksekliği Seyit Onbaşı'nın anısına koyulacak top mermileriyle 334 metreye çıkacak. İki ayak arası uzunluk Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yılına atıfla 2023 metre. Bu sayede dünyanın iki ayak arası en uzun mesafeye sahip köprüsü de olacak. Köprünün uzunluğu tam 4,5 kilometre. Toplam 6 şerit bulunuyor. Proje süresince 15 farklı ülkeden yaklaşık 12.000 personel görev yaptı. Mühendislerin sayısı 900 olup bu sayının %90'ından fazlası Türklerden oluştu. Projede 177 bin ton çelik kullanıldı.
Bu çelikle 128 bin otomobil üretilebiliyor. Ayrıca 227 bin ton da beton kullanıldı. Kuleler boyanırken Türk bayrağından ilham alındı. 1915 Çanakkale Köprüsü projesi şüphesiz Türkiye için çok önemli bir proje. Çevreye duyarlı bir şekilde inşa edilmesi de büyük önem taşıyor. Ancak ne yazık ki 21. yüzyılda bu mega projeler yapılırken hızlı tren konusunun gündeme gelmemesi oldukça can sıkıcı. Hafızalarımızı yoklarsak, Körfez'i geçen Türkiye'nin yine mega projelerinden Osman Gazi Köprüsü'nün proje aşamasında köprünün üzerinden geçecek bir yüksek hızlı tren hattı da bulunduğunu hatırlayabiliriz. Ancak daha sonra müteahhitlerin talebi üzerine maliyetli olduğu ve gelir kaybı yaşayacakları düşüncesiyle projeden çıkarıldı. Köprü üzerinden demiryolu geçseydi bugün İstanbul, Bursa, İzmir yüksek hızlı tren hattının detaylarını konuşuyor olacaktık. Ne yazık ki proje başlamadan bitti. Bugün göremediğimiz ama elimizde yeni bir fırsat var. Çanakkale 1915 Köprüsü. Sadece otoyol değil, aynı zamanda hızlı tren geçişi içinde kullanılırsa İstanbul'u, Türkiye'nin önemli şehirleri Çanakkale, Balıkesir ve hatta İzmir'e uzanacak bir hatla yüksek hızlı demir yoluyla bağlama şansını yakalarız. Dünyanın önde gelen ülkelerinin saatte 400-500 km hız yapabilen hızlı tren hatlarını inşa ettiği, hatta saatte 1200 km hıza çıkabilecek Hyperloop gibi projeleri konuştuğu bu günlerde Türkiye'yi geleceğe taşıma potansiyeli olan projelerin kişisel çıkarlar uğruna feda edilmemesini umalım. Türkiye'nin son dönemdeki başarısının altyapı hizmetleriyle sınırlı olmadığının hepimiz farkındayız. Hemen hemen her alanda yıllara yayılan bir değişim dinamiğinin oluştuğunu söyleyebiliriz. Türkiye gelişen, değişen ve bu değişimi de yakından hissettiren bir ülke. Bize ders kitaplarında öğretilen gelişmekte olan ülkeler kategorisinden hızla çıkmaya doğru ilerliyoruz. Daha dün diyebileceğimiz bir zamanda geleceğe dair beklentilerimiz oldukça sınırlıydı. Fakat bugün dünyanın da değişmekte olduğunu göz önünde bulundurursak, Türkiye'nin hayallerinin yakın coğrafyasını da harekete geçirdiğinden bahsedebiliyoruz. Bu bile bizler için oldukça gurur verici. Libya'dan Kafkaslara uzanan hatta salgın öncesiyle bugün arasındaki fark, yakın coğrafyamızdaki değişimin jeopolitik olarak da değer ürettiğini göstermektedir. Eğer bir değişim dinamiği oluşmasaydı, bugün tek tek hayata geçtiğini gördüğümüz projeler birbirini tamamlayacak bütünlükte olamazdı. Nitekim bu bütünlük sayesinde coğrafyamızın da yeni bir dinamizme kavuştuğunu söyleyebiliyoruz. Gelecek bölümlerde bambaşka videolarda görüşmek üzere.
Videomuzun sonuna gelirken sizler de Çanakkale Köprüsü'nden demiryolu geçmeli miydi sorusuna cevabınızı videonun altına yazabilirsiniz. Bu arada Yerli ve Milli Projeler kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Selam ve dua ile kalın inşallah. Hoşça kalın.